C diyorum. Anladın?
Güzel, anladım.
Hadi hadi.
Ben gelemem. Bir saate kargo gelecek.
Ne? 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 Sen kimsin lan Ece'yi reddediyorsun? Hayırdır?
Oğlum reddetme gibi düşünme onu. Şimdi bir saate kargo gelecek. Kargo gelince gelsem olmuyor mu?
Oğlum sen anlamıyorsun galiba. Şu anda parti başlayacak, konsept parti. Bir saat mi ne sürüyormuş? Herkes havuz başında oğlum.
Havuz başında mı?
Herkes bikiniyle lan.
Gerçekten mi?
Evet lan, herkes bikiniyle.
Ciddi misin lan?
Evet. Hatta partiye giriş kodu ne biliyor musun?
FN1006.
O ne lan?
Kargo takip numaram kanki. Kafama işlemiş, bekliyorum ya sabahtan beri.
Oğlum.
Heh.
Partiye giriş kodu bikini lan.
Bikini mi?
Bikini.
Bikini mi?
Herkes bikiniyle lan.
Ece'de mi?
Ece de bikiniyle.
Harbi misin?
Oğlum bak. Ben bile bikini. Oğlum herkes. Hadi yürü.
Lan vicdanınız yok mu lan sizin? Arıyorum. Dur.
Uy.